Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir video hoş geldiniz. Hız kesmeden belamızı arayalım bakalım. Kim geldi? E4, E5 Sicilya oynayalım. Kim geldi? Kat Barkley 1433 puanlı bir rakip geliyor. 1433, biz de 1468'iz. Tamam, böyle böyle. Ver bunu. Bunu sürebilir mi? Sürer. Tamam. Ver bunu. Bir ara belki öyle. Tamam böyle. Bak şimdi ben böyle geleceğim. Veziri buraya atabilir. Ver bunu. Böyle mi gelecek acaba? Böyle gelsem. Bir rok mu atsak? Rok atalım ya. Bir rok atalım. Sonra böyle geliriz. Aslında var ya, direkt böyle gelsek daha iyiydi. Buraya gelseydim vezir böyle tutabilirdi. Şimdi şöyle oynasak. Şöyle oynayalım, burayı parçalamaya çalışalım. Tamam. Ver bunu. Buraya mı gelecek?
Ver fili. Dur, dur. Böyle böyle. Bir dakika. Böyle gelsek. Böyle gelsek. Böyle gelecek. Peki şöyle gelsek. Bir çek. Bu alınamaz. Buradan şah var. Bu alınamaz. Oradan şah var. Ama ben bunu alıyorum. Doğru mu? Doğru. Şunu kaçabilseydik iyiydi ya. Ama ben bunu böyle geleceğim ya. O kaçar mı? Kaçar. Böyle böyle. Bunu böyle geliyor. Bunu alamazsın. Bunu alamazsın. Bunu görür mü? Bence görür. Buradan şahı var çünkü. Şu at bir yere çıksa da şöyle gelsem buradan belki açmazdan bir şey yapabiliriz. Rakibimiz düşünüyor. Abi sanki böyle sürekli kazanıyor gibiyim ama puanım hep 1468. Çok anlamıyorum yani. Puanı bir türlü arttıramadık. Ama size bu Ekim Eylül 2025 Ekim Eylül'de çok güzel sürprizlerim olacak. Çok güzel videolar gelecek. Çok güzel videolar. Eminim yani.
Şov yapacağız. Tamam. Gel böyle. Şimdi bu alınamaz. Bu alınırsa vezir kaybeder. Bu alınamaz, vezir kaybeder. Şimdi durum ortada. Adamın roku bozuldu. Adamın roku bozuldu. Şimdi ben eğer şöyle bir şey yaparsam, bu atı istesem ne olacak? Şöyle bir hamle yaptım. Ya keşke böyle bir şey yapsaydım ama. Şimdi ben bu atı istiyorum ama o da tuttu zaten. O da tuttu. Ver kardeşim bu at. Bizim değişmemiz lazım gibi hissediyorum. Sonra bu ata çık. Ver bunu. Buraya gel. Bu yanlış hamleydi. Şah yanlış hamleydi. Bu arada açmaz da ben bunu alırım. Senin önce bunu gelmen lazım. Tamam böyle. Buna da böyle. Aslında direkt böyle de gelebilirdik ha. Buradan şahım var. Buna vursam böyle alacak. Buradan bir şah. Doğru mu? Doğru. Ondan sonra bunu gel koru. Mantıklı mı? Mantıklı. Mantıklı. Bu filden vazgeçeceğim mi? Yoksa böyle mi geleceksin? Ya da böyle gel. Bakıyorum boşta abi. Buna vur vur. Vur buna.
Bir çek. Tamam. Şimdi bunu koru. Koru. Da şöyle şöyle bir şey var ha. Bunu böyle yapacağız. Şimdi atlayacağız. Zıpla babam zıpla. Zıpla babam zıpla. Ver bu. Fili. İlk gördüğümüzü yapıyoruz ha. Aman abi. Of. O ne ya? Allah kahretsin ya. Abi böyle saçma bir şey var mı ya? Böyle saçma bir şey var mı ya? Taş uyuduk ya. Böyle gel. Açmaz al. Aşağıdan mat var. Alamazsın ki. Bunu sürsek bir şey çıkar mı? Sanmıyorum çıkacağını da.
Adam buradan şeyi var yani. Oh. Boşa incelemeyeceğim çünkü saçma sapan taş uyduk. Allah kahretsin. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Neden puanımız düşük? İşte bundan düşük. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.